Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. Su var mı? Su. Su.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle videonun başında size bir iki duyurum olacak. Birinci duyuru arkadaşlar, işlerim yoğun olduğu için videolar az geliyor. O yüzden işte videolar nerede kaldı falan şöyle böyle nerede lan videomuz vesaire diye böyle kendini benim patronummuş gibi yorum yapan arkadaşları kanaldan banladım. Banlandıklarını büyük ihtimalle fark etmeyecekler ama onların yorumları bir daha kanalda gözükmeyecek. Siz de takipte kalabilirsiniz. Discord'dan ve YouTube topluluk sekmesinden videoların durumunu, ne zaman gelip gelmeyeceğini takip edebilirsiniz. Bazen geceleri Discord'da oyun oynuyorum, sohbet yayınları yapıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. İkinci video arkadaşlar, Warhammer 40K evreni bir kişinin tamamıyla bilebileceğinden çok daha büyük bir evren. Her kaynağı okumasının, her Primarch, her faction, her bilgi hakkında tamamen bu konuya hakim olması çok zor. O yüzden videoda hatalarım olabilir. Özellikle Alpharius Omegon gibi birinin, daha doğrusu birilerinin diyeyim, birazdan anlayacaksınız sebebini. Videosunda hata olması çok normal. Ben bunu Tyranid videomda da söylemiştim. Uzman olmadığım konular var Warhammer 40K'da. Bu konuda da uzman değilim. O yüzden hatalarım olduysa yorumlarda düzeltmekten çekinmeyin veya Discord sunucumuza gelip orada düzeltebilirsiniz. Böylece ilerleyen zamanlarda bakarsınız Alpharius Omegon 2 videosunu sizinle beraber çekerim ve açıklamalar kısmında size teşekkür ederim veya videonun sonuna adınızı yazarım. O yüzden yorumlarda hatalarımı düzeltmekten çekinmeyin. Ben egosu olan bir insan değilim. Şimdi arkadaşlar bu Alpharius Omegon'un sembolü bir hidra. Hidra Yunan mitolojisinden bilenler bilir. Hidra iki başlıdır. Bir kafasını keserseniz o kestiğiniz yerden iki tane daha baş çıkar. Yani asıl kafasını bilemezseniz öldüremeyeceğiniz bir yaratık. Bu Alpharius Omegon'da <clears throat> İmparatorun ikiz çocuğu, belki de tek ikiz çocuğu ya da çocuğu mu, ikizi mi? Bunlar bilinmiyor. Bunun sebebi de arkadaşlar şu: Primarchlar insanlardan çok çok daha üstün varlıklar ve savaşın bir yönünü temsil eden canlılar olduğu için her biri bir yönünü temsil ediyor. Bu arkadaş da savaşın aldatma yönünü temsil ediyor. Aldatma yönünü temsil ettiği için bu arkadaş kendi hakkındaki bilgiler dahil birçok konuda herkesi aldatan, kandıran bir yapıda. Yani bir kaynak diyor ki bu ilk bulunan Primarch'tı. Bir kaynak diyor ki bu son bulunan Primarch'tı. Bir kaynak diyor ki bu imparatorun hep yanındaydı. Başka bir kaynak diyor ki imparatorun yanına sonradan geldi. İlk önce Horus buldu. Yani Alpharius Omegon'un hakkında <laughs> bilgi edinmek çok zor. Çünkü kendi hakkındaki kaynakları bile manipüle etmiş bir adam. Hakkında da cidden çok fena komplo teorileri var. Videonun sonuna doğru onlara da gireceğim.
Şimdi arkadaşlar Alpharius Omegon'un hikayesinin başlıca durumu şu arkadaşlar: bu Alpharius Omegon, İmparator bunu tek yumurta ikizi olarak mı tasarladı, yoksa bu gerçekten tek yumurta ikizi değildi de bunu kaos tanrıları mı tek yumurta ikizi olarak böldüler, bilinmiyor. Ama savaşın aldatma yönünü temsil ettiği için İmparator bunu tek yumurta ikizi olarak da tasarlamış olabilir. Ki böyle bir durum olursa hiç de şaşırmam. Şimdi arkadaşlar bu Alpharius Omegon'un aslında tek kişi olarak değerlendiremeyiz. Alpharius bir kişi, Omegon bir kişi. Alpharius genelde halk arasına çıkan, imparatorla falan konuşan tek yumurta ikizi. Omegon'sa askerlerin arasında savaşan, askerler gibi davranan, aslında perde arkasından da işleri yönetebilen Alpharius'un sağ kolu veya belki de asıl yönetici odur. Dediğim gibi bunlar kandırma ustası oldukları için kim olduğu pek bilinmiyor. Onun tek yumurta ikizi kardeşi. Hatta işte kendi kardeşleriyle falan da dövüşürken bu arkadaş kendini mesela Alpha Legion'un, bunun Space Marine birliği Alpha Legion oluyor. Alpha Legion üyesi gibi de gösterebiliyor. Yani kendisini çok iyi gizliyor. Şimdi Alpharius Omegon'un Alpharius'u diyorlar ki bir hikayeye göre, hikayenin birinci şekline göre diğer şeyler, primarlar galaksinin dört bir yanına dağıldığında bu aslında çok da bir yere dağılmadı. İmparatorluk Sarayı'nın dışında bir çöplük alanındaydı. İmparator onu orada buldu. Çöpçüler buldu daha doğrusu onu orada. Fetüsünü. Daha sonra imparator onun kişiliğini gizlemek ve savaşın kandırma, aldatma, gizlenme yönünü onun üzerinde kullanmak, yani savaşın bu yönünü ona vermek için İmparator onun varlığından kimsenin haberi olmasın diye oradaki çöpçüleri, temizlik işçilerini bile öldürdü ve Alpharius'u tamamen gizlilik üzerine eğitti. İmparatorun da başından beri takılan ve onun koruması gibi gezen kişilerden biri Alpharius'tu. Ve bu yüzden her türlü şartta gerekli olmadıkça kimliğini açıklamadı. Gölgelerde takıldı ve gizlilik üstadlığını imparatordan bizzat kendisi öğrendi. O yüzden ilk bulunan Primarch aslında Alpharius'tu deniyor. Yani ama bu tabi Alpharius'un kendi uydurduğu bir şey de olabilir. Çünkü bu onun karakteri. Yani ne söylese inanmamanız gereken bir adam aslında bu. Diğer bir hikayede Alpharius da diğer Primarchlar gibi galaksiye dağıldı ve o dağıldığı yerde bir korsan gemisini kaçırarak Horus tarafından keşfedilene kadar kendisini yaratan kişiye ulaşmaya çalıştı. Çünkü Alpharius da sonuçta bir Primarch'tı.
Ve zekiydi. Zeki olduğu için kendisinin tasarlanmış, yaratılmış, diğer insanlardan farklı bir canlı olduğunu fark etti. Bu yüzden kendisinin efendisini aramak için gezegenine gelen korsanların gemisini onlara çaktırmadan çaldı ve galakside Horus'la buluşana kadar imparator aradı. Bu da Alpharius Omegon'un imparatorluk öncesi hikayesinin iki farklı olayı. Tabii ki dediğim gibi bu Hidra'yı temsil ettiği için bu karakter Yunan mitolojisinde, onu da araştırırsanız bu karakteri anlamakta biraz daha bilgi sahibi olursunuz. Yani bir kafası doğru söylüyor, bir kafası doğru söylemiyor. Bir söylediği doğru, bir söylediği yanlış. Kendi hakkındaki bilgileri de tahrif ediyor. İmparatorluk hakkındaki bilgileri de tahrif ediyor. Her türlü kandırmaca zaten bu adamın ruhunda var. Savaş taktikleri de tamamıyla bunun üzerine kurulu. Bu arkadaş sürekli hile içinde hile içinde hile tasarlıyor. Hatta Sadık İmparatorluk birliklerinin yok edildiği bir savaş var. Onu da kısaca özetlemem gerekirse ileride o savaşın videosunu çekeceğim için çok detaya girmeyeceğim. İmparatorluk birlikleri Horus isyanının başında Horus isyanı olduğunu bilmeden daha Kaos isyanı var diye kardeşleriyle savaşmaya gittiklerinde Horus kendi kardeşlerini arkadan vuruyor. Uzaydan onları bombalayarak yok ediyor. Onlar karada savaşırken kendi filosuyla. Bunun da mesela Alpharius Omegon'un başının altından çıktığı söylenir. Onun dışında mesela Horus isyanı sırasında Alpharius Omegon'un yine beyaz yaralar ile savaşması ve beyaz yaraları durdurması Horus tarafından emredilmişken Alpharius Omegon beyaz yaralarla savaşmak yerine onları sadece bloklamayı ve hapsetmeyi deniyor. Tabi beyaz yaralar Jaghatai Khan'ın birliği bu kuşatmayı yarıyor daha hızlı ve manevra savaşına öncelik verdikleri için. Burada Alpharius Omegon başarısız oluyor. Burada Alpharius'un Kaos tarafına geçmesinin sebebi isyan sırasında kendisini Horus'un bulması ve imparatorla buluşmaya gitmeden önce Horus ile uzunca bir süre vakit geçirmesi ve Horus'u kendisine imparatordan daha yakın görmesi olarak söyleniyor ama bunun hakkında da komplo teorisi var. Videonun sonunda değineceğim ona. Burada arkadaşlar Alpharius'un ve Omegon'un arkadaşlar bu sapkınlık zamanında, yani Horus sapkınlığı zamanında ikisini farklı farklı yerlerde farklı farklı kişilerle görüştükleri, farklı farklı kişilerle dövüştüklerini ve birçok olaya karıştıklarını, burada anlatamayacağım kadar çok fazla ve detaylı olaya karıştıklarını unutmamak lazım. O yüzden bu karakteri birazcık da sizin araştırmanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu Alpharius Omegon sapkınlık sırasında yaptığı 3-4 tane önemli iş var. 4 tane var galiba. Şimdi birincisi arkadaşlar bunlar istihbarat konusunda uzmanlar. Zaten hani dedim ya sürekli kılık değiştiriyor. Kendisinin kim olduğu bilinmiyor. Kardeşinin kim olduğu bilinmiyor. Güneş sistemine Kaos filosunun girmesi için gidiyor Horus'a güneş sistemine sızmanın planlarını veriyor.
Sonra Horus'un ayaklarının dibine kırık hançer atıyor. Orada Horus'a bir atar yapıyor. Öbür türlü imparatorluğa bir atar yapıyor. Bunların düşünce mantığı da garip. İmparatorluk için gerekli bir kötülük olduklarını ve kötülük yapmalarının imparatorluğa iyilik olduğunu düşünen kaos tanrılarıyla müttefik olduklarını ama kaos tanrılarının hizmetkarı olmadıklarını söyleyen değişik bir lejyon bu Alpha Lejyon. Ve Alpharius Omegon, yani ikisi de ya iki tanelerse eğer. Veya tüm lejyon mu bunlar? Benim kafama öyle geliyor ama siz için bilemem. Orada Horus'a bir atar yapıyorlar. Sonra Plüto Savaşı'nda Rogal Dorn'la kapışıyor Alpharius. Kendi vücuduna değil başkasının vücuduna girip kendi hafızasını da siliyor. Orada Rogal Dorn'la kapışırken Rogal Dorn bunu ağır sikiyor. Elindeki mızrağı alıp buna saplıyor. Kafasını da testereli kılıcıyla kesiyor, parçalıyor. Geriye hiçbir şey bırakmamaya çalışıyor. Yani şerefli bir ölüm vermemeye çalışıyor. Bu olaydan sonra geriye Omegon kalıyor. Omegon da şey yapıyor. Bu imparatorluğun bazı Space Marine'lerinin gen tohumlarını çalıp bunun kendi Space Marine'lerini geliştirmek ve imparatorluğa sadık Space Marine'lerin sakat veya kusurlu üremelerini sağlamak için kullanıyor. Bu iki olaydan biri. Horus sapkınlığı bittikten ve Horus yenildikten sonra Alpha Legion durmuyor. Ultramarine krallığına, yani Ultramar'a doğru saldırmaya devam ediyor Omegon komutasında Alpha Legion. Burada şöyle bir durum var. Guilliman komutasındaki Ultramarinler Omegon'un birlikleri saldırırken ani bir saldırıyla Omegon'un karargahını basıyorlar. Ve Omegon'u orada öldürüyorlar. Lakin Alpha Legion dağılmıyor Omegon öldükten sonra. Ve Ultramarinleri püskürtüyor, uzaya kaçmaya zorluyor. Yani gezegenin kontrolünü ele alıyorlar. Ultramarinler de zaten liderlerini öldürdük, uğraşmaya değmez deyip gerisin geri dönüyorlar. Lakin uzun süre sonra, yani bu olaylardan uzun süre sonra sürekli Alpharius ve Omegon adında Alpha Legion'un şeyleri çıkmaya başlıyor. Siz söyleyin adını. Space Marine'leri çıkmaya başlıyor ve hepsi de işte şey diyorlar: biz Alpharius'uz, biz Omegon'uz, biz Alpharius'uz, biz Omegon'uz. İmparatorluk tabii Alpharius'un aldatıcı bir kimliği olduğunu bildiğinden bunların gerçekten Alpharius ve Omegon olabileceğini düşünüyor. Çünkü belki de Rogal Dorn'un ve Guilliman'ın adamlarının öldürdüklerinin gerçek Alpharius ve Omegon olmadığını düşündükleri için bunların peşine sürekli suikastçılar yolluyorlar. Suikastçılar adam öldürmekten usanıyor. Sürekli Alpharius ve Omegon çıkıyor. Sağdan soldan Alpharius ve Omegon çıkıyor. Suikastçılar öldürüyor da öldürüyor, öldürüyor da öldürüyor. Bitmiyorlar. Ve hepsi de gerçekten bu adamın özelliklerini taşıyorlar. Bu ikisinin özelliklerini taşıyorlar. Osman. İkiz kardeş ya, tek adam gibi bahsediyorum. Özelliklerini taşıyorlar. En sonunda işte bu Terra'nın yüksek lordlarının yemek yediği buzdolaplarına suikastçilerin kafaları kesilmiş ve koyulmuş şekilde çıkıyor. Bu da Alpharius ve Omegon'un aslında Terra'nın yüksek lordlarının sarayına girebilecek kadar aldatma yöntemlerinde ustalaştığının ve aslında Holy Terra'da, yani Kutsal Terra'da, bizim dünyamızda bile adamlarının olduğunu ve aslında ölmemiş olabileceklerini gösteriyor. Bu birinci olay. İkinci olayda ve komplo teorisi de şu.
Alpharius Omegon her zaman imparatora sadıktı ve aslında kaosu içeriden çökertmek için imparatorun onlara öğrettiği aldatma yeteneklerini kullanıyorlardı. Bu da bir komplo teorisi. Yani Alpharius ve Omegon aslında hiçbir zaman imparatora ihanet etmediler. Ya da aslında bunlar iki kişi mi tek kişi mi, o da bir şüpheli yani. Bunların kaosa katılmasındaki asıl amaç aslında kaosu içeriden çökertmek ve onların planlarını bir nevi istihbarat şeklinde imparatorluğa da sağlamak olabilir deniyor. Bu da bir komplo teorisi. Umarım anlatmaya çalışmışımdır ama siz okusanız, siz araştırsanız sizin de hani daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok değişik bir karakter yani. Bir yönden bakıyorsunuz, aa bu böyle bir adam diyorsunuz. Başka yönden bakıyorsunuz, aa kardeşi böyle diyorsunuz. Aa sonra bakıyorsunuz öbürü de öyleymiş. Değişik yani. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.